Sektör sıfır bir. Hayat belirtisi yok. Sıcaklık elli sekiz derece.
Çukurova. Burası eski dünyanın en verimli ovalarından biriydi.
Ne dedin?
Çukurova dedim. O çölde hala işimize yarayabilecek bitki D N A'ları olabilir.
Sanmıyorum. Artık bir çöl. Bu sıcaklıkta hiçbir şey hayatta kalamaz. D N A bile. Toprak numunesi alıyorum.
Umudunu kaybetme. Biz hala hayattayız.
Ama dünya ölü. Genler üzerine çalışmak yerine zaman makinesi yapmakla uğraşmalıydık. Küresel ısınmanın bir oyun olmadığını onlara göstermek isterdim.
Bir şeyler değişir miydi dersin?
Bence değişirdi. Tek yapmaları gereken kaynakları doğru kullanmaktı.
Kum fırtınası geliyor. Araca dön. Araca dön, beni duyuyor musun? Hala başarabilirsin. Geç değil.
Artık çok geç.
Beni duyuyor musun? Hala geç değil. Hala geç değil.
Kaynakları doğru kullanıp karbon ayak izimizi küçültmezsek her şey için çok geç olabilir. İklim için hala umut var. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.